Sen ne yapıyorsun? Alırım ki minyonu. Minyonu aldım. Kesemezsin. Kule sende. Kule sende. Şu son farmı alacağım. Ultim de var. Gel buraya, gel gel. Bekle dur. Gel buraya. Ne yapıyorsun sen? Önden farm mı alacaksın sen? Sen önden farm mı alacaksın? Gel buraya, gel gel gel. Araba bana çarptı. Kestim kestim kestim. Can alacağım, can alacağım. Hop kardeşim benim. <laughs> Arabayla beni kesiyordu. Çılgın. Ama öldürme çılgınlığından can aldı. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde rakibi adeta yalayıp yutan ruhlar aleminden Hanzo var. Salvatore yani Oğuz'un hesabındayım. Tank oynayıp videosunu çekmek istiyordum. Ama maalesef first pick'ten eleman tuttu, kufru aldı. Bu hesapta bile yapıştı yakamıza, ormancı rolü üzerimizden düşmüyor. Eksik olmuyor. Kendi hesabımda tank oynamak istediğimde linç yiyorum. Aslında benim 30.000 oyunum var. Bunun 3.5-4K'sı tank. Tank rolüne yabancı biri de değilim. Ama takıma gelen arkadaşlar tank alma, işte orman al, öyle yap, böyle yap diyor. Hadi ben de gönülleri olsun diye alıyorum. Ama tank videosu da çekmek istiyorum çeşitlilik açısından. Böyle bir şey yaptım. Burada da tank kalmadı. Yani bilmiyorum, ilginç bir olay. Bakalım. Ama tank videosu çekeceğim. Tank oynarken keyif alıyorum. Özellikle araba falan. Ama farklı farklı hero'ları da atmak istiyorum. Şimdi bu buff'ı hemen kıtlayıp böyle karşıda ormancı Balmont var. Bizim videoyu izledi sanırım. Çok fazla ormancı Balmont görüyorum bu aralar. Mobile Legends'ın bitki örtüsü ormancı Balmont olmuş vallahi. Videosunu yaptık attık. Ama ben videoda da söyledim. Çok fazla güçlü değil. Doğru kullanırsanız güçlü olur demiştim. Yani dikkatli oynanması önemli. Şu yengeci kıtlamam lazım. Bugün böyle nasıl bir Hanzo oynamak istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle şey gibi. Bunu nasıl küfür etmeden küfürsüz bir kelimeyle anlatabilirim bilmiyorum ama W attım onlara. Oh! Oy! Eudora'dan çıkan hasara bak. Güzel. Bende kaldı kill. Bunun buff'ını yutabilir miyim acaba? Dur bakayım. Bir çılgınlık yapacağım. Böyle şey gibi oynamak istiyorum. Dur. Benimle gelsene. Destekle beni biraz. Destekle. 3 isteğim. Gel. Gel buna. Gel buna. Oy! Çok güzel hasar. Tamam. Var mı gelen giden? Yok gibi dur. Yutacağım o buff'ı. <laughs> Lan var ya, buff'ı çalınca bile insan şu kahramanı oynayınca mutlu oluyor ya. Halle geliyorsun ama bulamam kardeşim bize. Şey yapacağım ya. Bugün böyle hala doğru sözcükleri arıyorum ama böyle güvenilmez gibi, karaktersiz gibi, adi gibi, böyle şereflinin tam tersi gibi Hanzo oynamak istiyorum. Bu karakter gerçekten çok karaktersiz. Hırsız yani. Bakalım şu ayakkabıyı da alalım hızlıca. Gördüm seni Balmont. Çaldım bunu da. <laughs> Aslında var ya, dur bakayım sen 3 levelsin. Tank toplan atıyor. Açtım ultiyi. Gir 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 gir. Güzel, yedirdim hepsini. Hop. Harika. Var mı başka? Geliyorum ona. Geliyorum. Q'sunu da attı, kaçamaz. Tutturamadım ama W'm var. Güzel. Vur bir tane. Güzel. Harika. W'm dedim. Q'm var diyecektim. Q'm doluydu. Güzel oldu bu. Oy, ama 3 level bir şey yapamaz. Bir aslında kaplumbağa güzel olur da araba maraba ölü gerçi. Harley 4 olursa bana ulti çatlatabilir. Ben şuradan ulti açacağım. Öyle vuracağım. Garantiyi alalım. Böylesi daha sağlıklı. Pençem de var. Tık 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 tık. Balmont gelip çalabilir ama aldık. Güzel. Harika. Tertemiz. Farmımız da iyi. 2 skorumuz var. Raptor'umuzu hızlıca tamamlayıp bozulma tırpanı almak istiyorum. Değişik bir build deneyeceğim böyle. Kullananlar vardır illaki de. Bozulma tırpanı alacağım erkenden. Rakibi böyle düz vurarak kanser etmek istiyorum. Çok yakışıyor bence Hanzo'ya. Bakalım, deneyeceğiz bir şeyler. Buradaki ormanı kıtlamışlar. Dur bakayım, oraya bir ulti çatlatabilirim. Saldır, saldır baboş. Koşu yoluna çıkacağım. Çıktım koşu yoluna. Çok vurdum. Oy, kalkan yok. Ah be. Ah güzel. Çenç kesmiş. Harika. Güzel. İyi oldu bu. Şimdi midde bir balmontçuk var. Bu Akdeniz'i kıtlamışsın. Orada mısın? Yoksun sanırım. Bufflarımızı toplayalım. Hızlı hızlı rotasyon atalım. Gerçekten orman konusunda çok hızlı bir şampiyon. Şu tırpanımızı da önerelim. Ama korunmaya ihtiyacı var. O yüzden böyle akıllı oynayacağım bu kahramanı. Klonumu çok güzel yerlere bırakacağım. Yani karşısı çok sıkıntılı. Balmont, Harley falan beni kıtlayabilir yakalayıp. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum baboş. Toplan atıyorsun. Yakalarım onu yolda. Hadi. Yok, yakalayamam. Adam var ya <laughs> evine kadar kaçtı valla. Şuradan hemen toplayalım bir şeyler. Boş durmayalım. Bunu da yutalım. Oh! Vallahi akıyor bu akşam maşallah. 3K farmımız. Iritel'in farmı da iyi. Bizim Kufra'yı da düşürmüş. Geliyorum oraya. Geldim, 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 geldim. Bundan biraz stack. Hatta ben bunu keserim. Çok vuruyorum. Aha gitti kalkanı. Hop. Şunu da tut kankam. Lan ne güzel kesiyordum be Çenç. Neyse gel kaplumbağa. Gel gel gel, arabalarını kestim gel. Balmont'a dikkat etmem lazım ama benim. Gelip bana yapışırsa, ama gelin buraya bak, yapışırsa bana keser beni. Tamam, aldık bile. Güzel. Durumumuz gayet iyi.
Hemen şu redimi toplayıp tekrar fight istiyorum. Ulti zaten sürekli dönüyor. Yani çok hızlı dönüyor. Çok seri dönüyor. Geldim baboş. Şapkasını da bastıydı. Blue sesi geliyor bana. Kardeşim merhaba. Ama pençem yoktu. Vur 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 vur. Zıplat şunu. Zıplat. Zıplatsan keserdim de enerjim bitti. Geç kaldın. Çok geç kaldın. Bak nereye girdin öyle? Kesti işte seni kardeşim. Ah be kufracım. Ah be kufracım. Orada bir şeyler oluyor. Şapkasını attı. Geldim ona. Geldim geldim geldim. Gel buraya kardeşim. Hop. Güzel. Seni de keserim. Kalkanın yok. Az önce kullan gitmişti. Hop. <laughs> Sen de gel. <laughs> Öldürme çılgınlığının canını yiyeyim ya. Can da verdi, hız da verdi. Güzel oldu. Şimdi bize bir 7 deniz güzel olabilir ama bakalım bakalım 7 deniz alalım ya, güzel olur. Burada görüş yok. Öyle pat diye girmek istemiyorum. Dibime rakibi sokmayacağım. Dibime girerse beni keserler. Geldim baboş. Geldim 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 geldim. Tam kafasına indim ben de. Güzel. Aç burayı. Aç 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 aç. Klonla açacağım. Bu farmı da alırım. Araba aşağıda. Tamam. Güzel. Gördüm onu da. Şimdi aşağıya bir tur gitmek lazım. Aşağısı Iritel iyi durumda. Oo, Iritel kasmış. Ona bir tur gitmem lazım benim. Az önce gittiğimde kesemediydim. Arabayı kestiydim de. Ona bir gank bakacağım şimdi. Düşmesi lazım. Geliyorum kardeşim, geliyorum. Halledeceğim. İcabına bakacağım şimdi onun. Arabaya dikkat etmem lazım ama. Arabalardan gerçekten korkuyorum. Geldim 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 geldim. Keselim bunu öndeyken. Çok kastım ben. Aha, Iritel de oradayım. Tamam, bunu keseceğim önce. Çok vuruyorum. Kestim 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 kestim. Güzel. Ona da geliyorum. Ona da geliyorum. Gel kardeşim buraya. Gel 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 gel. Harika. 10 numara. AD carry de düştü. Ama hala farmı iyi. Onu birkaç kere daha düşürmem lazım. Iriteli oynayacağım. Kaplumbağa da alabilirim. Saldırı atıyor Kufra. Tamam. Şöyle bir şey yapmamız lazım. Araba gelecek. Sen onu tankla bakayım. Ben ultiyle geliyorum. Pençem de yok. Böyle almak sağlıklısı ya. Benim görüşüm. İsterseniz dibine girin alın arkadaşlar ama gelen giden yok gibi. Güzel. Pat diye bir şey gelirse tepki veremem. Bize şimdi bir günahkar güzel olur. Yani canavar avcısı kılıcı. Şuradan önereceğim. Karşıda Alice var, Balmont var, araba var. Bunları eritmek için birebir item bu. Tanki kahramanların düşmanı, tank avcısı, canavar avcısı, dağ delen vesaire vesaire takmatları takıyorduk biz buna. Öyle bir item. İtemlerle ilgili de video yapacağım. Sen ne yapıyorsun?
Alırım ki minyonu. Minyonu aldım. Kesemezsin. Kule sende. Kule sende. Şu son farmı alacağım. Ultim de var. Gel buraya gel gel. Bekle dur. Gel buraya. Ne yapıyorsun sen? Önden farm mı alacaksın sen? Sen önden farm mı alacaksın? Gel buraya gel gel gel. Araba bana çarptı. Kestim kestim kestim. Can alacağım, can alacağım. Hop kardeşim benim. <laughs> Arabayla beni kesiyordu. Çılgın. Ama öldürme çılgınlığından can aldım. <laughs> Yemezler oğlum. Anadolu çocuğu yemez. Arabayla çarpar çarpmaz sesi geldi. Hain ya. Nasıl taktik yapıyor çakal. Bilenmiş bana, deminden beri kesiyorum onu. Ulan araba, ulan araba. Allah'tan böyle yılan gibi sağa sola çaktırmadan kopyayı bırakıp gidiyorum da bulup çarpamıyor beni. Bakalım bakalım, enerjimiz de full. Oy çok güzel pozisyon be. Geldim geldim. Sen gel buraya önce. Senin şapkan yok. Güzel. Oy çok gittim. Gel buraya gel buraya. Duvarda kaldı. Kes onu be. Kötü oynadım ya. Geliyor ultim geliyor, ultim geliyor. Araba geliyor, araba geliyor, araba. Kaç kaç kaç. İkimize de çarpamadı mı? <laughs> Gel buraya gel gel. İkimize birden çarpamamış. Ha Iritel var. Sen gel sen. Kaçamazsın. Tamam bekle. Şunu keseyim, duvardan geçerek geleceğim sana. Gel buraya kardeşim. Gel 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 gel. Enerjim bitmedi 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 bitmedi. Hadi. <laughs> Kardeşim benim be. Güzel oldu bu. Oy. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Günahkarım da bitti. Şimdi bana ne gider? Umutsuzluk gider tabii ki. Umutsuzluk ver abi. Bu itemler iyi oluyor. Hem slow atıyorum hem eritici bir hasarım var. Geldim ama yok gibi. Görüş verdi de geri gitti herhalde. Şu farmı alacağım. Boşa gitmesin. Hop. Güzel. Farmımız çok iyi. Dakika başına neredeyse 1K altın kastık ya. Hiç düşmedik. Balmont çıktı, önden farm almaya çalışıyor. Küçük haritadan görüyorum. Alice de aşağıdan itmeye çalışıyor ama ben iki katı oldum onların ya. Beni durdurabileceklerini sanmıyorum kolay kolay. Araba gelip çarpmazsa ya da klonuma yılanlamazlarsa. Geliyorum Iritel sana. Sana geliyorum kardeşim. Atını keseceğim senin. Gel buraya gel gel. Hop kardeşim. Güzel. Aşağıya gittim ben, gittim ben, gittim ben. Devam edin. Devam et midden. Devam et, devam et. Beni görünce kaçar o zaten. Çok kastım. Aslında şu an birini kopyasız bile kesebilirim. Belli de olmaz ama beni kesebilirler. Görüyorum Halle'yi. Geleceğim ona. Geldim geldim geldim. Koşu yoluna çıktım. Kaçamaz. Tamam, şapkasını bekleyeceğim. Sen git ejderle. Git git git. Gel geri gel. Gelmiyorsun. Anladım abi. Tamam güzel.
Ejder peşinden gidiyor diye ben gitmedim. Yani Harley'in zaten olayı bu arkadaşlar. Şapka. Şapka Harley'i kovalarken şapkasında biriniz bekleyin, biriniz de peşinden gidin. Bunlar hep karşınızdaki hero'yu tanımak yani. Araba gelebilir. O yüzden şuradan hemen ultiyi açacağım. Gerçi midde ama ne olur ne olmaz. Ben garantici oynamayı severim. Güzel. Çıkalım buradan. Lord diyor. Tamam. 12'de ama 12 olacak. 12'de girelim. Buff'ları toplayayım, geliyorum. Yani elinizdeki bir kahramanı iyi oynayabilmeniz için iyi oynayabilirsiniz. Tamam, eyvallah. Ama daha da iyi oynayabilmeniz için karşınızdaki kahramanları da tanımanız lazım. Öyle söyleyeyim size. Benim Hanzo'yla çok maçım yok bu arada. Sırf takipçilerim istiyor diye öğrenmiştim bu kahramanı. Gir bakalım, geldim. Bir şey oluyor. Tamam. Oraya geliyorum o zaman. Buradayım. Öldü bu, öldü bu, öldü bu. Öldü bu. <laughs> Güzel. Alice bana geldi sandım da o yüzden geri geldim. Gelmemiş. Tamam, geldim kardeşim. Hop. Harika. Ona ulti basabilirim aslında. Bekle bekle. Neredesin? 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 Orada mısın? Gel buraya. Gel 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 gel. Hop. Çıktım koşu yoluna kardeşim. Zınk. 10 numara. Gel şimdi kaplumbağaya. Lord'a pardon. Ben buna hep kaplumbağa diyorum ya. Ağız alışkanlığı. Araba doğuyor. Gerçi o doğana kadar alırız herhalde biz bunu. Devam ki güzel. Harika oldu bu. Şimdi bu Lord'la güzel bir ulti çatlatırsam bitirebiliriz diye düşünüyorum. Adamlar farmlamadan bitirmemiz lazım. AD carry'leri var sonuçta. Bizde Eudora falan var. Late'imiz çok güçlü de. Onlarınki de boş değil yani. Araba bir kere çarparsa yamultur bize. Birazcık daha enerji. Dur. Attım ona Q'yu. W'yu. Güzel. Şunu da kıtladım mı? Buff'lar için gitmeye gerek kalmaz. Bekle. Geldim geldim geldim. Bunu da keserim. Çarp attım. Kaçamaz kaçamaz kaçamaz. Ah! Abi inanılmaz. Sıfır canı kaldı ya. Çekiç attı. Ulan bir de slow motion'a soktu beni ya. Çok şanslı. Geliyorum geliyorum geliyorum. Fullledim enerjiyi neredeyse. Geldim. Bitiririz bitiririz. Devam. Devam devam devam. Sen gel lan buraya. Sana bilendim çok kötü ben. Kuleye de vurduk arada. Güzel.
Tertemiz oynadık ya. Tertemiz. Yani Hanzo oynarken konum almak çok fazla önemli. O yüzden çok dikkatli oynanması gereken bir kahraman. Onun haricinde gerçekten çok fazla güçlü. Bir ara metaydı. Şimdilerde pek kullanılmıyor Mistik Zafer'de falan ama aşırı güçlü. 14-0-11 oynamışız. Takım da güzel oynadı. Hepsinin eline koluna sağlık. Arkadaşlar bu şekildeydi. Video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz.